Arkadaşlar, bugün ben size ailem, kardeşlerimden biraz bahsedeceğim. Kardeşlerimle, ailemle geçirdiği zamanlarım hakkında biraz anlatmak istiyorum. Biz çocukken annem burada Türkiye'de çalışıyordu. Teyzelerim de, iki teyzem var. İkisi de annem, teyzem, büyük teyzem de Türkiye'de çalışıyordu. O yüzden büyük teyzemin bir kızı var. Bir kızı var. Küçük teyzemin iki tane kızı var. Biz hepimiz bir evde büyüdük. Anneannemin evinde hepimiz beraber zaman geçirdik. Beraber bir şeyler yaptık. Beraber büyüdük. Biz amcam, bir amcam da var. Annemin kardeşi. Amcam aslında iyi biri. Biz o zamanda bu amcamı kötü biri diye anlıyorduk o zamanda. Şimdi büyüdük. Şimdi amcam aslında iyi biri olduğunu anladık, düşündük. Zaten neden o zaman biz amcamı kötü biri diye anlıyorduk? Böyle bir şey vardı. Biz dışarıya çıktığı zaman, sokağa çıktığı zaman bizi doyurdu. Evde otur, evden dışarıya çıkma, öyle bir şeyler. Okula aynı saatte varıp okulun bittiğinden sonra aynı saatte eve geldirdi. Tamam dedik. Lek biz çocukken dışarıda da arkadaşlarımız vardı. Onlarla vakit geçirmek istiyorduk tabii ki. O yüzden biz çıkıyorduk. Dışarıda oynuyorduk. Bir market var. Her insan, bize ailede her insan, kardeşim, kız kardeşlerim de dışarıya oynamakka çıksak böyle bir market vardı. O markette bakıyorduk. Amcam gelirken arabası görünürdü. Amcamın arabasını gördüğümüz zaman hepimiz eve koşturup kaçıyorduk. E, amcam dövüyordu bize. Doğru. Çok insan böyle hayatını hayatı nasıl olsa öyle anlatmayı çok insan bence korkuyor. Bende öyle bir şey yok. Zaten çok insan izlediğim videolarda çok insan hayatını anlattığı videoları çok izledim. Her insan hayatını hep iyi yerlerini anlatıyor. Zaten hayatta her zaman iyi günler olmaz. Kötü günler de olur, iyi günler de olur. O yüzden ben size kötü günlerde de iyi günlerde de anlatıyorum. Sonra Öyle kardeşlerimle güzel vakit zaman geçirdik. Amcam kötü bir şey yapsak bizi dövüyordu öyle. O yüzden her kardeşlerimiz hatta amcam evde olduğu zaman biz böyle bir bardakta su içemezdik. Zaten su içsek amcam bir şey diyemez. Lek biz içemezdik amcam olduğu yerde. Bir yerde amcamla yemek yegeni korkuyorduk. Öyle yerken böyle bizde çapıl öyle bir şeyler var. Sonra bir gün kendime hayatımda oldu. Çok üzüldüğüm bir gün. Bir gün evde tamirciler çalışıyordu. Biz de tavuk evini tamirliyorduk. De tavuğumuz yumurta doğmuş. Yumurta doğmuş. O yumurtanı elime alırken yumurtanı o tavuk kırdı. O bir tane yumurta kırıldığı için amcam beni dövdü. Öyle o zamanda kafamdan böyle bir şeyler geçti. Nasıl bir şey? Babam babam olsaydı böyle bir şey olmaz mıydı? Amcam bizi böyle dövmez miydi? Biz de iyi biri olar mıydık dediği bir şeyler geçiyordu. Çok üzüldüğüm gün bir gün o oldu. Kardeşlerim de öyle. Hepimiz aynı. Kardeşlerim hepimiz birbirimizi seviyoruz. Birbiri ben kötü yaptığı işi kardeşlerim düzeltiyor, amcama iyi gösteriyorlar. Ben de tabii öyle. Ular kötü yaptığı işte ben de amcama iyi göstermeye çalışıyorum.